Beni, beni, saklanma. Beni. Canım Çitan'ım sen miydin ya? Hocamı kopardın ha? Vallahi yaka yeri vereceğiz sandım. Ya ben zaten ne arıyorum ki burada? Ben de güzel süsü bağda öyle kalıyordum işte. Ya tamam da orası soğuk sonuçta Erkan. Orada kalmana gönlüm razı gelmedi. Hem bak burası sıcacık. Annem falan da gelmez buraya. Başka gelen de olmaz. Ya yani, hoş gelen olsa da çözeriz yani sıkıntı yok. Şişt bana bak. Sen nişanlına kendi ellerine yemek mi hazırladın yoksa? Ya aç da gör bakalım sürprizlerini. <laughs> Aha, zeytinyağlı mı o? Kaynadan seviyormuş ha. E seviyor tabii canım, niye sevmesin? <laughs> ya uf, bu nasıl güzel olmuş böyle ya. Sen mi sardın bunları? Kanka tamam, yavaş ya. Boğulacaksın şimdi. Evet, ben sardım da yani sar sar bitmedi. Ama beğendiğine göre emeklerime değmiş demek ki. Ya beğenmek ne kelime ya? Bayıldım, bayıldım. Bana bak, bize evrenci böyle yemekler yapacak mısın, ha? Allah böyle yemeklerden kastınız sarma sarmaksa her gün yapamam bunu yani. Parmaklarım koptu bunları sararken. Ya ben senin o parmaklarına kıyamam ya. Vallahi kıyamam ha. sen sen de. Ay yok ben sana sardım. Kim ben orada? Namaz Ahmet'in sen misin? Anne. <laughs> Kızım sen miydin? <laughs> Namaz Ahmet'e sandım. Buraya patatesleri dadandı. Çiğ patatesleri yiyip, iğnesini yi, bozuyorsun. <laughs> sen ne arıyorsun ki burada? Ee, benim Cem patates kızartması çekti. Patates almaya geldim buraya. E, almamışsın. Ha, e, sen seslenince buraya geldim. E, alacağım birazdan şimdi. Hmm. E sen geç içeri. Hadi ben alıp getireyim. E, olmaz. Geçti. Ne geçti? Evet Canımın çekmesi geçti. Yani şimdi gece gece patates kızartması yemeyeyim zaten sağlığa da zararlı. Boş ver. <laughs> Sen hiç bir çekilsene bir kenara. Araba geldi. A araba sesi. Ablam mı geldi anne acaba ya? Araba geldi. Ablam geldi herhalde. Anne. Kardeşler razı olsun. Behçet. Ben sana nasıl teşekkür edeceğim bilmiyorum. Başımıza o kadar çok şey geldi. Hepsiyle tek başına mücadele ettim. Beni korudun. Kolladın. Sayende kendim güvende hissettim. Evime kadar getirdin. Sağ olasın. Estağfurullah Fidem Hanım. Sizin iyi olmanız için elimden geleni yaptım sadece. Neyse. Sizi sağ salim evinize kadar bıraktığıma göre ben artık gideyim. Malum yol uzun. Yarın işte var. İyi geceler. Behçet. Gitme. Nasıl gitme? Gitme işte. Kasabada kal. Ben sana çok haksızlık ettim. Görüntü değil esas olan ruhmuş. Ben bunu biraz geç fark ettim. Senin kalbin o kadar güzel, o kadar naif ki. Ben o satırları okurken bir insan nasıl bu kadar güzel sevebilir dedim. Bu gök kubbenin altındaki bütün güzel duyguları hak eden sadece ben değilim galiba. Fidan? Anne? Ne oluyorsun sen bu adamla? Olur mu ben diyorsa? Anneciğim, sandığın gibi değil. Bak ben sana her şeyi anlatacağım. Bana bak Behçet Efendi. Seni kızımın yanında, yöresinde görmeyeceğim bir daha. Uzak dur kızımdan. Biz öyle güne yetince rezil ettin zaten. Seni gel buraya. Bir daha senin bu adamla gezdiğini görürsem... ...yeminle senin bacaklarını kırarım. Geç içeriye hadi. Ya annem o kadar taş kalpli olmasam mı ya? Bak daha başlarına ne geldi onu bile bilmiyorsun. Sen sus karışma. Gel içeriye dedim hadi. Gelin ama iki dakika izin ver. Veda edeyim Hanım'a. Diyecek iki küçük lafım var. Anne hani lütfen. Lütfen. <laughs> İçeride konuşacağız sen. Geç. Hani sormuştunuz ya, hislerini neden sakladın diye. İşte bu yüzden sakladım Fidan Hanım. Değil sizin beni sevmeniz, benim sizi sevmem bile hoş karşılanmıyor. Boşuna dememişler. Davul bile dengi dengene diye. İyi geceler.